E, gerçekten günün erken saatlerinde oynanan bir maç. Evet, sözü direkt Buray'a bırakmak istiyorum. Buray, yenik durum dediniz?
Ben Can Bora.
<laughs> Tamam, Can Bora olsun. Can Bora geç kardeşim, buyur. Buray yer değiştirmiş. Evet, Can Bora söz sende kardeşim.
Valla zor başlayan bir maçtı. Yani biraz kondisyon eksikliğimiz de vardı. Yani o yüzden alışmamız biraz sürdü ama işte ondan sonra güzel bir taktik bulunca yani oyunu e, almaya çalıştık yani. Güzel bir maç oldu.
Evet, sözü o Kerem.
Kerem.
Söz sende kardeşim. Bu
Evet, biz de maça kötü bir başlangıç yaptık. Ee, sonra birkaç taktik değiştirdikten sonra daha iyi oynamaya başladık. Evet, beraberliği bulduk sonra ve güzel bir şekilde de bitirdik maçı, kazandık.
Teşekkür ediyorum ve sözü gerçekten maçın e, gidişatını hızlandıran Alp'e bırakmak istiyorum.
Valla öncelikle çok centilmen bir maç oldu.
E, Alp.
Ee, yenik başladık adeta maça bir sıfır. Sonra ben defanstan forvete gelince işte maçın kırılma anı orada oldu zaten. Oradan da galibiyeti bulduk zaten. Çok
O zaman çok teşekkür ediyorum. Size e, nice galibiyetlere <laughs> diliyorum.
Teşekkür ederim.
Başarınızın devamını dilerim. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.